Evet, hadi bakalım.
Bas yani. Yeni oyun, yeni trend.
Yenge bol şanslar olsun.
Sağ olasın.
Hazır yakalamışken çekelim.
Aynen.
Bu arada totem yapıyoruz. Yengenin makinesinde Hamdi abi oynuyor. Hamdi abinin makinesinde yenge oynuyor. Ne yapsınlar yani?
Güzel, eğlenceli makineler. Ben çok sevdim.
Ekran da çok büyük olunca bu sefer benim uzaktan çekmem gerekiyor.
Evet.
Uzaktan da çektiğim zaman sizin sesiniz gelmeyecek konuşmamız.
Olsun.
O yüzden görüntüyü biraz yakınlaştırıp çektim ben.
Şeyde yalnız limanda küçüğü var burada.
Bunların mı?
Ha, küçüğünü koymuşlar ama
Yok, biz VIP'lerini aldık. Özellikle istedik böyle.
tabii daha iyi olmuş.
En son çıkan bu işte. Güzel değil mi Hamdi abi? İyi yani.
Aa, çok hoşuma gitti benim. Kaç saattir oynuyorum baksana abi bu aynı paraya.
Yonca ile kapışır ama bu EGT'nin ikramiyelerini düşürmüşler gerçi bunun içerisine çan koydular diye.
Akşam da çok oynadık biz.
Ama keyifli.
Keyifli, evet.
Hamdi abi bu arada yenge iki kere yakaladı. Sende hiç bir şey yok yani.
Abi ya, kart onun kartı. Ben dedim ki şans benim şansım.
Sen yengenin şansını satın aldın.
<laughs> Bak şimdi. <laughs>
Ha.
Totem yapıyoruz ya.
Hiçbir şey vermiyor. Oradan da attım, buradan attım. Yani 25 yapalım biraz bakalım. Belki 25'e gelir. Totemi tutar abi.
Yani belki 25'te çalışır, doğru.
Hep herkes çünkü 12.30'da çalışıyor.
Bakıyor da ne verdi?
Şey yıldızları verdi abi.
Hadi ya bir tane at da.
Değil mi? 25'te gördüm.
Dün zaten açılışı ilk yapanlardan birisin yani.
Biziz, evet.
İlk sen yaptın bu makinenin açılışını.
İlk biz yaptık, evet. <laughs> Her plaket verir bize değil mi Viva?
Bir bebekten ayarlasanız biraz var ya. Oh.
Evet, ben yengedeyim.
Ağır ağır mesela yapalım.
Normalde olsaydı bu Burning'de bayağı iyiydi yani.
25 liraya güzel para verir.
Senin makinede inat ettim Hamdi abi. Bir tanesini alacağım.
Vermeyecek abi yani. Vermeyecek yani. Vermeyecek. Baksana orası çalışıyor abi.
Evet.
<laughs>
Şey çalışıyor bilmiyorum.
Hamdi abi ama sen işi biliyorsun abi. Vallahi kartını vermişsin yengeye, kazandırıyorsun kendi adına. Sen yengenin kartını boşalt orada yani.
O yüzden de ben zoruma gitmiyor şu anda abi, biliyor musun?
Bak mesela ekranı komple fullersen bu 4 line olanlarda, 4 hatlarda çarpı 3 yapıyor.
Bak Grand geldi.
Biliyorsun değil mi yenge?
Evet. O Grand 3 gelseydi ne olurdu şimdi bak.
Nihayet ekranı.
Bak sen bekle Hamdi abi, sen bekle.
Oraya çektik bana böyle.
Sen bizi bekle.
Sen oyna yani.
Biz şu an iyiyiz bak.
Evet şurayı iyiyiz. Şu ekranı bir doldursak.
Saatlik yapmak için. 17 oldu. 20. Hadi bir tane
Hadi. Bir
Hadi son bir
tamam hadi.
tane kaldı. Bunu da doldursak çarpı 3 verecek.
tane. Aynen. Hadi bakalım.
Hadi sen misin be?
Hadi.
En azından
Hadi.
Sensin sen.
<laughs>
bir de gelse ekrana sana ne güzel olur değil mi?
Ya.
Ha, çok hızlı bastı.
Vermedi. Neyse sağlık olsun.
Olsaydı çarpı 3 yapacaktı abi.
Evet.
Sanki ne var yani verseydi yani.
Ne para veriyor değil mi?
Ne güzel çekiyoruz bak, o kadar şey yapıyoruz ya. Çarpı 3'ü alsaydık yani şuradan.
Bir güzellik yapsaydın.
Ya.
Evet, iyi böyle. Metin abi şimdi makineleri buldu.
Apex'ten güzel kopya çekmişler vallahi ama güzel olmuş.
Evet, evet.
Nasıl?
Evet yenge, şansın bol olsun.
Sağ olasın.
Şimdi ben buradayım. Hadi bakalım. Tabii. Bir tane senden güzel bir atraksiyon bekliyoruz abi.
Abi inşallah Murat siz vereceksiniz abi. Sen düğmeye bastın içeriden abi.
Oley.
Aferin. O devam mı?
Hiç dokunma yenge, dur. Hiç basma. Ben burayı alayım Hamdi abi.
Tabii gariban Hamdi bak.
<laughs> Galiba.
25 lira 25 lira geliyor. Ama gelmiyor da.
Yok ya, sen bu işi biliyorsun vallahi. Senin gibi olmak lazım. Yengeyi çalıştır orada. Kendi kartına kazan. Aa.
Aynen öyle abi.
Sen de burada bari bir şeyler yap.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum abi. 100 attı.
Oo, 500 iyi.
Öyle. O da iyi.
Bu da güzel. Kaç kaldı? 5.
Hiç olmayacak yerler kaldı abi. Neyse toplasın. Zaman hızlı topluyor ha.
Ne verdi?
1600'de.
1650. İyi. Başladığımın üstünde en azından. Zarar etmedik abi.
Evet abi. Yok yok.
Evet, senden yengeye dönüyoruz.
Evet abi.
Ve noktalıyoruz.
Aynen abi.
Ama final şey olsun yengeye. Şunu fulle ekranı.
İnşallah, hadi bakalım.
Bak Hamdi abi, heyecan dediğin böyle olur. <laughs> Doldurmaya yakın gidiyor hiç olmazsa ya.
Evet abi ya.
Bir tane de kırmızı atsın. Evet. Evet, şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım zaten Hamdi abi.
Sağ ol. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Çok sağ ol.